Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank kredi kartı fast ile para gönderme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Akbank kredi kartı fast sistemi yedi yirmi dört, yani haftanın her günü ve günün her saati para transferi yapabilme imkanı sunar. Bu hafta sonları ve resmi tatilleri de kapsamaktadır. Yani istediğiniz zaman fast ile para gönderebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Sadece burada saatten, e, kesinlikle bağımsız olduğunu sizlere belirtelim. Yani hangi gün olursa olsun, isterseniz yılbaşı tatili, isterseniz bayram tatili fark etmiyor. E, istediğiniz bir günde resmi tatil olsun, hafta sonu olsun fark etmeksizin fast ile para gönderebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Sadece fast ile para göndermenin üstünden bunu yapabileceksiniz. Ee, önemli olan, e, sizlere bahsettiğimiz, e, buradaki herhangi bir saate bağlı kalmadan Akbank kredi kartı fast ile para gönderme işlemini yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.